US Eğitim'den Uğur Seder. Bugün konum fotosentez. Fotosentez ne ilk olarak? Fotosentez 12 H2O artı 6 karbondioksitin kloroplast, enzim ve ışıkla glikoz ve 6 molekül 6 mol oksijene dönüşmesidir. Kısaca ışık enerjisi kullanarak inorganik maddelerden organik madde sentezlenmesidir. Prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda kloroplastta olur. İlk olarak fotoototroflar ve kemototroflar vardır. Fotoototroflar ışık enerjisi kullanırlar, karbondioksit tüketirler, besin üretirler, klorofilleri vardır. Bitkiler, bazı bakteriler, siyanobakteri yani. Kemototroflar kimyasal enerji kullanırlar, karbondioksit tüketirler, besin üretirler, klorofilleri yoktur. Nitrit, nitrat bakterileri, demir, kükürt, sülfür, kükürt bakterileri. Not: bazı fototrof bakteriler fotosentez tepkimesi sırasında H2O yerine H2S ve H2 kullanabilirler. H2S kullanırsa S yani sülfür çıkar. H2 kullanırsa hiçbir şey çıkmaz. H2O kullanırsa da 6 mol karbondioksit çıkar. Pardon, oksijen çıkar. Şimdi yaprağın enine kesitini incelersek fotosentez nerede olur? Fotosentez yaprakta, stomada ve otsu gövdede olur. Bu yaprağın enine kesiti, şu gördüğümüz kısım kutikula. Kutikula fazla su kaybını önler. Üst epidermis, alt epidermis, iletim demetleri, iletim demetleri mineral ve tuz iletimini sağlar. Mezofil yani parizat, sünger ve parizat parenkiması. Bunlarda bol bol kloroplast vardır. Bu sayede şey yaparlar. Fotosentez buralarda gerçekleşir ve stoma var. Stomada da fotosentez gerçekleşir. Burada unutmayacağımız şey, epidermislerde asla fotosentez gerçekleşmez. Bunların şeyler, parenkimaların, iki parenkimanın şeyinin ana şeyini mezofil denir. Kloroplastın yapısı. Kloroplast 9. sınıftan da öğrendiğimizde bir çift zarlıdır. Burada üçüncü bir zar sistemi olan tilakoid zar vardır. Bunlar granumlardır. ETS elemanları burada bulunur. Bu ara lamel birbirlerine enerji aktarmayı sağlar. Ve burada stroma sıvısı bulunur. Bileşeninde %50 protein, %30 lipid, %5-10 pigment, karbonhidrat, DNA, RNA ve riboz bulunur. Granum ETS elemanları vardır. Klorofil, ksantofil ve karoten diye pigmentler bulunur. Stomada DNA, RNA ve ribozom enzimleri var. Fotosentez pigmentleri, pigment görünür ışığı emen maddelere pigment denir. Kloroplastta bulunur. Klorofil kırmızı, mor, mavi ışığı iyi soğurur. Bu sayede iyi fotosentez yapar. Yeşil ışığı yansıttığı için fotosentezi yeşil ışıkta kötü yapar. Fakat yeşil ışıkta fotosentez, yani yeşil ışığı yeşil olduğu için soğur, yeşil ışığı yansıtmaz. Yansıttığı için bitkiler yeşildir. Bu da önemli bir bilgi. Fotosentez ama en iyi mor ışıkta yapılır. Klorofilin ışık tarafından etkinleştirilmesi.
Tilakoid zarlarda fotosistem adı verilen ışığı hemen kimyasal enerjiye dönüştüren birimler vardır. Her fotosistemde bir tepkime merkezi ve bir anten kompleksi vardır. Anten kompleksi şurası, tepkime merkezi burası. Tepkime merkezinde klorofil A ve ilk alıcı vardır. Şeyde de bunlar vardır. İki fotosistem olur. Biri fotosistem 1'in tepkime merkezi. Fotosistem 1 en iyi 700 nanometrelik ışığı soğurduğu için P700 denmiştir. Fotosistem 2 de 680 nanometrelik ışığı soğurduğu için P680 demiştir. Şimdi aydınlık evre tepkimelerinde ışık, aydınlık evre tepkimeleri yani ışığa bağlı tepkimeler kloroplastın granasında olur. Bu evrede ışık, klorofil, ATP ve fosfat, ETS ve H2O ve NADP kullanılır. Işık enerjisi kimyasal bağ enerjisine dönüşür. Kloroplastların granulunda gerçekleşir. H2O'nun etkisiyle iyonlaşır, ayrışır. Suyun iyonlarına ayrışmasına fotoliz diyoruz. Bunu daha sonra işleyeceğiz. Işık ve evrede yer alan ETS elemanı ferredoksin, sitokrom kompleksi, plastokinon, plastosiyanindir. Klorofil A'dan ayrılan elektronlar indirgenme, yükseltgenme gibi bir moleküllerden sonra diğerine aktarılır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ben Uğur Sezer.